Şimdi biz Şule'yle buluştuk ve nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Yemek yemeye gidiyoruz herhalde. Bucak'ta son günlerim arkadaşlar. Sonra ben İstanbul'a geri dönüyorum. Çok şükür. Biz şimdi havalimanındayız. İstanbul'a geldik. Bizim valizlerimiz diğer uçağa yüklenmiş ve dedik ki Orkun Işıtmak havalimanında sabahlama videosu çekelim. Arkadaşlar, şimdi burada kahvaltı yapmaya geldik. Yani gece yemeği yemeye geldik. Uyuyacak yer bulabildik. Ve bu şekilde görünüyoruz. Gayet rahat yani. Ben yurduma geldim ama kar bitmiş. Kar bitmiş. O yüzden oynayamadım ben. Ama olsun. Başka kar yağdığı zaman artık onu oynarım. Yapacak bir şey yok. Ama çatılar ne kadar güzel görünüyor. Çok güzel.
Tam böyle adam böyle
Dur.
Elini ver. Ama kader aramızda kalır. Güzel gülüm gider.
Ben de işte böyle
Çoraplarımı.
Ayağım yeter.
3-4 saat sonra hastalandım.
Sen diğer ayağını koy.
Sağlığı da
Biz şimdi Beşiktaş'a gidiyoruz. Evimize gidebilmek için.
Senin evin
Daha ne benim evim yok. Ben
Önce.
Anlat.
Biz bu erkeğe ne hediye alınır diye konuşuyoruz. Ben dedim ki hangi takımı tutuyor? Sonra Galatasaray.
Evlerin ışıkları bir bir yanar Bendeki karanlık gel de bana sor.
Gel sen ne çektiğimi bir de bana sor. Nerede nasıl yaşarım bir de bana sor. Evlerin ışıkları bir bir yanarken bendeki karanlık gel de bana sor.
Biz bu çaylara 16,5 lira verdik. Ama buranın ekstra bir özelliği var. O da manzarası. Bakın.
Yanlış yaptım. Beni çekmen lazım.
Ya tam seni çekecektim zaten.
Yani önce buranın ekstra
Ne yakınsın. Kin kırdı her okşama, İstediğimde seni, elimi gözlerimi gömdüm. Tebessüme yalnız sendin çare, sadece senden.
Güzel çıktı mı?
Taşlar düşüyor
Manzara nasıl arkadaşlar?
Ne dedin?
İftar sofrası.
Ha, ben kurtlar sofrası anladım ama. Ya bak.
Söyle ne var bende olmayan, buluyorum inan.